Katil uşak.
Yuh! Yine mi uşak? Ulan bir kere de şu adam katil çıkmasın arkadaş.
E iyi de bizim evde uşak yok komiserim.
Sus lan, komiserden iyi mi bileceksin alçak?
Neyse, şaka yaptım gençler. Katil kim?
Ulan bu nasıl Sherlock? Bize mi soruyor?
Ben de anlamadım abi.
Bence hemen itiraf edelim, kurtulalım.
Bu ne? Güvenlik kamerası mı?
Evet komutanım.
Kamera kayıtlarını bir açın bakalım.
Şimdi ayvayı yedik.
Hakkını helal et kardeşim. Sen tasalanma. İçeride sana paşalar kimin bakarız.
Buldum.
Neyi komutanım?
İpin ucu. Bakalım bu ipin ucu bizi kime götürecek?
O ne lan? Komutanım, o benim çorabımı söküyor.